Hadi ben de gidiyorum.
Görüşürüz baba. O zaman ben de seni aldığım gibi teslim edeyim evine.
Olur.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hayırdır?
Arada bir yapıyor böyle. Marş basmıyor.
Değiştir artık bu külüstürü. İnsan kendinden yaşlı arabaya biner mi be oğlum?
Bana bakma öyle. Ben seviyorum külüstürü. Çok havalı.
Ya bakma sen, Ferit abi de sever. Ama işte benle kafa buluyor. Aslında halledilir de biraz uğraşmak lazım.
Boş ver, elini yağa bulama şimdi. Ben bırakayım sizi.
Öyle mi diyorsun?
Söyleriz, çocuklar alır şirketin garajına çeker. Sen de bu vesileyle şirkete uğramış olursun yarın.
Ah, şirket. Peki. Hadi. Bulut mutlu gözüküyordu. Sanki yavaş yavaş atlatıyormuş gibi. Tabii ben öyle düşünmek istiyorum.
Hepimiz onun iyiliğini istiyoruz. Ama yanımızda olsaydı bu süreci daha hızlı atlatırdı. Şimdi içim hiç rahat değil.
Evet abi, benim de. Benim de. O Hakan'ın... Ya kendi öz yeğenimiz o herifin arabasına binip gözümüzün önünde gidiyor ya. Yani düşündükçe insan hala kafayı yiyecek gibi oluyor.
Senin niye sesin çıkmıyor hiç?
Bilmem. Daldım öyle. Camdan dışarı bakmak iyi geldi.
Onun daha iyisi de var.
Neymiş o?
Camı aradan kaldırmak. Rüzgarı hissetmek. Rüzgarı hissetmek. Hatta ondan bir iyisi daha var. O da şu.
Deniz ne yapıyorsun? Girsene içeri. Deniz. Deniz ne yapıyorsun?
Aa sen de gelsene buraya. Başta bir rüzgar esiyor ama daha sonra alışıyorsun. Kollarını da aç. Hey, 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 hey.
Senin niye bu kadar stressiz olduğun belli oldu.
Yeni kullandığım arabalarda yapamıyorum da.
Asuman'la her konuşmadan sonra bunu yapmalıyım.
Kesinlikle. Ah. Ha, aşağı. Tamam.
Delirmişsin sen.
<laughs> Teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum.
Etmelisin. <laughs>
Efendim? Ha, tanıdım, tanıdım. Ne oldu, bir şey mi oldu? Tamam, ben hemen geliyorum oraya.
Ne oldu?
Abi Aliye provadan sonra böyle biraz fazla kaçırmış. Kimse de zapt edememiş. Sen beni bir yerlerde bırak, ben taksiyle fırlarım yanına.
Deniz olur mu öyle şey? Ben de geleyim seninle, merak ettim Ali'yi.
Nazlı haklı, beraber gidelim.
Hadi barmen bir tane daha ver. İki buzlu. Niye vermiyorsun ya? Ver. Ya başka barmen yok mu? Ver. Oo, Audrey Hepburn'la James Dean de buradaymış. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar. Ah, Humphrey Bogart da geldi, tam oldu.
Alya ne oluyor yine?
Ne oluyor? Aslında hiçbir şey olmuyor. Ama çok şey oluyor. Yani hiçbir şey olmuyorken çok şey nasıl oluyor? Ben... Nasıl oluyor hakikaten?
Aşmışsın yine kendini.
Ha. Özür dilerim memur bey. Suçum neyse cezasını çekmeye hazırım.
Alya hadi seni evine bırakayım.
Aa, istemiyorum eve gitmek. Garson arkadaşlarım geldi, görmüyor musun?
Alya, ev çok iyi fikir bence. İstersen ben seninle gelirim.
Aa, sen gelme. Deniz gelsin. Sonra güneş açsın. Sonra rüzgar essin. Oo.
Nerede senin çantan?
Mm-mm, gitmeyeceğim eve.
Hadi gidiyoruz, evine gidiyoruz.
Ya istemiyorum eve gitmek.
Hadi, hadi.
Burada kalacağım.
Tamam, eve ne zaman istersen o zaman gideriz. Eve falan gitmeyelim. Hava alacağım bir yerlere gidelim.
Bak her ortama bir iş adamı şart. En iyi fikir Ferit'ten çıktı. Getir kontratı, nereye imza atıyoruz?
Bilahare vereceğim kontratı sana. Hadi gidelim. Nasıl oldun?
İyiyim iyiyim, ayıldım biraz daha. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Böyle ara sıra böyle saçmalıyorum işte.
Yanlış kelime kullandım bence. Ara sıra değil o. Genellikle olabilir.
Aman boş ver Alya, canın sağ olsun. Tavuk pilav lezzetli mi?
Çok lezzetli. Vallahi hepinize teşekkür ederim. En çok da sana Ferit. Gece gece çektin beni.
Önemli değil.
Bir şey soracağım. Tavuğu böyle kayış gibi mi yoksa ağızda dağılıyor mu?
Nazlı, senin canın pilav tavuk mu çekti?
Üf, hem de nasıl. Ama kötüsüne hiç gelemem. O yüzden iyice emin olmam lazım yemeden önce.
Tadına bak.
Bakayım birazcık. Hmm, potansiyeli var. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ben gidiyorum, isteyen var mı?
Ben almayayım.
Benim de canım çekti ya, ben de geliyorum.
Koş.
Kolay gelsin usta.
Abi tereyağlı mı?
Tereyağı.
O zaman benimki bir buçuk olsun.
Benimki de iki olsun abi.
Neden iki? Cüsseye göre mi?
Ya anca yeter bana, anca doyarım herhalde.
Ferit. Ferit. Üşüteceksin, gel bu tarafa otur.
Bulut pilavı nasıl yiyor biliyor musun? Ketçapla.
Bak o kadar mutfağa soktum hiç öğrenememiş ya. Ya sos bir şeyi lezzetlendirmek içindir bence. Zaten lezzetli olan bir şeyin sosa ihtiyacı yoktur.
Oo doldur usta doldur. Benimkini bayağı doldur.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Hı?
Nazlı diyorum. Ondan hoşlandığın çok belli.
Bence temiz havayı biraz daha içine çek. Tam kendine gelememişsin.
Gayet kendimdeyim. Seni çok iyi tanıyorum. E durum da ortada. Buzullar ülkesine aşk ateşi sarmış.
İki tane de ayran versene usta bize.
Çok şükür kuru kuru yedireceksin sandım.
Hmm, öyle bir şey yapar mıyım hiç?
Hmm.
Hmm, çok lezzetli. Ketçap?
Bir şey daha söyleyeceğim. Son. Nazlı Deniz'i arkadaşı olarak görüyor. Onların arasında bir şey olamaz. Boşuna kıskanma diye söylüyorum.
Konuyu kapatacak mısın yoksa ben kalkıp gideyim mi?
İşte sen tam da böylesin. Biri sana gerçekleri söylediği zaman içine kapanıyorsun. Bu da seni hırçın bir adam yapıyor.
Boyuna göre ver demek ki herkes. <laughs> Pilav Efsaneler Ligi'nde.
Hmm. Ferit abi sen de bence bir tane kap.
Yok ben böyleyim sağ ol. Sen gel buraya. Gel gel.
Bence çok şey kaçırıyorsun. Menüye ekleyeyim ben bunu. Yani serbest dolaşan tavuklardan ama. Organik.
Mükemmel fikir bence.
Sen yersin. Hmm. Çok geç oldu, ben gidiyorum.
Ee, ben de geleyim. Yani e, ben seni taksiyle bırakırım.
Olur.
Ben biraz daha oturacağım. Deniz sen de benimle kalır mısın?
Hiç sorun yok. Sen Aliye'yle kal. Ben şuradan bir taksi çeviririm. Hatta belki yürürüm.
Ben bırakırım seni.
Aliye dikkat et kendine. Görüşürüz Deniz.
Görüşürüz.
Her şey için teşekkürler çocuklar.
Tavuk pilav için teşekkür ederim Aliye.
Paella.
Efendim?
Ya İspanyolların var ya meşhur pilavı.
Evet biliyorum da nereden aklına geldi onu anlamadım.
Bu hafta menüye ekleyeyim mi?
Olur, ekle, severim.
Süper, bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Not alacağım.
Senin de mi teknolojiyle aran bozuk, cep telefonu daha pratik değil mi?
Pratik ama riskli. Yok şarjı bitti, yok kayboldu, yok virüs girdi, yok kırıldı.
Sen de benim gibi sürprizleri sevmiyorsun.
Ben kötü sürprizleri sevmiyorum. Yoksa sürprizleri kim sevmez?
Ben sevmem.
Siz genel olarak kontrolünüz dışındaki hiçbir şey sevmiyorsunuz. Sıkıcı değil mi?
Hayır.
Kısa ve net.
Uzun ve karışık olmasından iyidir.
Tamam, peki bir şey soracağım. Bir anda kontrolünüz dışında bir olay gelişti diyelim. Sizin hiç suçunuz yok. Sonra o olay yuvarlana yuvarlana, büyüyerek yuvarlanmaya devam etti. Kontrol edemiyorsunuz. Hayatınız allak bullak oldu. İşin içinden çıkamıyorsunuz ve çıkamayacak gibisiniz. Ne yaparsınız?
Önce beklerim. Durumu ve kendimi gözlemlerim. Sonra da sonuçlarını öngörüp ona göre hareket ederim.
Mantıklı.